İşte Kadıköy, işte belediye başkanımız, işte AK Parti.
Çok değerli kardeşlerim, sevgili büyük aile, sevgili komşularımız, hepinizi en derin muhabbetle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler temenni ediyorum. Sevgili kardeşlerim, sevgili Bostancılar, güzel ideallerle, güzel ufuklarla yola çıktık. Niyetimiz milletimizin mutluluğu, niyetimiz yeni ve müjdelenen Kadıköy'ü hep beraber inşa etmek. yirmi beş yıldır hiçbir çivi çakılmayan, yirmi beş yıldır adeta yerinde sayan Türkiye'nin en büyük Kadıköy'ü mega bir kent haline getirmek için yola çıktık. Kadıkent haline getirmek için yola çıktık. Hemen buradan Bostancı'nın sevgili kardeşlerimize, teyzelerimize, teyze nasılsın? Teyzelerimize, amcalarımıza selamlarla beraber bir müjde hemen buradan paylaşalım. Bostancı'yı Minibüs Caddesi'nin başından başlayan bu Bostancı'mızı artık Minibüs Caddesi değil, Metro Caddesi'yle buluşturuyoruz. Artık Bostancı'dan Avrupa yakasına Kadıköy merkezine bir hayal değil, bir çilekeş haline gelmeyecek. Bostancı'nın hemen başlangıcına buradan başlayacak metro hattını Kadıköy'le Kadıköy'le buluşturacağız. Ayrıca hemen arkamızdaki Luna Park'ın arkasından paralel bir yol yapacağız inşallah Bostancı'ya ve Bostancı'yı Ebekşehir'e buluşturacağız. Kadıköy'de yeni bir heyecan var, yeni bir umut var. Artık Kadıköy eski Kadıköy değil, Kadıköy yeni müjdelenen Kadıköy'le biz Kadıköy'de yeni emsal artırımızla, yeni imar projemizle Kadıköy'deki tüm binaları yenileyeceğiz. Vatandaşımıza herhangi bir ek maliyet getirmeden, vatandaşımızın metrekaresinde bir metrekare dahi kaybetmeden Kadıköy'ü yeni günlere hazırlayacağız.
Hani alkış ya, hani alkış ya.
Kadıköy'de yirmi beş yıldır değil bir tane mega projesi olmayan, yirmi beş yılda bir mega projesi olmayan, yerinde sayan Kadıköy değil, yıldırımhızıyla atılan Kadıköy'e hazır olun. Kadıköy artık değil İstanbul'un, Türkiye'nin en güzel ilçelerinden bir tanesi olacak. Modern bir Kadıköy olacak. Mega bir Kadıköy olacak. Kadıköy'de yaşamanın gerçekten ayrıcalıklı olduğu bir ilçeye heyecanınızla, muhabbetinizle, sevginizle katın.
Biz Kadıköy'de sadece yeni mimari tasarımları getirmiyoruz. Kadıköy'e sadece yeni imar ofisi getirmiyoruz. Biz Kadıköy'e sevgi getiriyoruz. Çünkü biz Kadıköy'ü herkesten daha çok seviyoruz.
Gurur duyuyor. Kadıköy seninle gurur duyuyor. Kadıköy seninle gurur duyuyor. Kadıköy seninle gurur duyuyor.
Kent yönetimi samimiyet ister. Kent yönetimi ruh ister. Ama kent yönetimi aynı zamanda dinamik, genç ve azimkar başkan ister. Biz Kadıköy gençliğimizi feda ettik. Biz Kadıköy'e geleceğimizi feda ettik. Biz Kadıköy'ü herkesten daha çok seviyoruz. Kadıköy biziz, biz Kadıköy'üz. Ufku olmayanların, heyecanı olmayanların, gençliği olmayanların, azmi olmayanların, projesi olmayanların Kadıköy'e vereceği hiçbir şey ama hiçbir şey yoktur. yirmi beş yılda Kadıköy'e hiçbir şey verememiş olanlar gelecek beş yılında Kadıköy'e bir şey veremezler. Biz sevginize talibiz. Biz gönlünüze talibiz. Bize inanın. AK Parti inanın. Başbakanımız inanın. Türkiye'yi son on yılda nereden nereye getirdiğimize inanın. Sevgili komşularımız, teyzelerimiz, Kadıköy'ün muhteşem bir yer olabilmesi için sizden beş yıl ödünç oy istiyoruz. Desteğinizi esirgemeyin, muhabbetinizi esirgemeyin. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İrtibat büromuzun
Dik dur eğilme Kadıköy seninle. Dik dur eğilme Kadıköy seninle.
İrtibat büromuzu hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Teyzelerimize, komşularımıza selamlarımızı, muhabbetlerimizi veriyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olun, var olun.
Başkan Hurşit Başkan Hurşit Başkan Hurşit Başkan Hurşit Başkan Hurşit Başkan Hurşit.
Evet, sevgili